Herkese merhaba. Lazanya tadında lahana yemeği yapalım mı? 300 gram orta yağlı kıymamızı tavamıza alıyoruz. Suyunu salıp çekene kadar ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Bir orta boy yemeklik doğranmış soğanımızı ekleyip karıştırıyoruz. Kıymamın yağı yeterli olacak gibiydi ama bir 3-4 yemek kaşığı kadar daha sıvı yağ ekliyorum. Soğanımız biraz kavrulduktan sonra bir orta boy rendelenmiş havuç, bir orta boyda rendelenmiş patates ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Orta ateşte 3-4 dakika kadar kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Daha sonra bir yemek kaşığı salça ekliyoruz. 2 su bardağı su ekliyoruz. Tuzunu ekliyoruz. Yarım çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kadar da pul biber ekliyoruz. Karıştırıyoruz ve orta ateşte bir 5-10 dakika kadar pişiriyoruz. Ocağı kapatmadan önce bir tutam ince doğranmış maydanoz ekliyoruz. Karıştırıyoruz ve ocağımızı kapatıyoruz. Ayrı bir tencereye beşamel sos için 1 yemek kaşığı tereyağı, 1,5 yemek kaşığı un ekliyoruz. Unun kokusu çıkana kadar 1-2 dakika kadar kavuruyoruz. Daha sonra 2 su bardağı süt ekliyoruz. Tuzunu, karabiberini ekliyoruz ve karıştırarak beşamel sosumuzu pişiriyoruz. Biraz yoğunlaşınca ocağımızı kapatıyoruz. Beşamel sosumuz da hazır. Küçük dikdörtgen borcama önceden iyi bir şekilde haşlamış olduğumuz lahanamızı yerleştiriyoruz. Kıymamızdan döküyoruz. Biraz beşamel sosu döküyoruz. Üzerine tekrar haşlanmış lahana yaprağı seriyoruz. Kıymamızı döküyoruz. Beşamel sosumuzu döküyoruz. Üzerine son kat lahanamızı seriyoruz. Kalan bütün kıymayı üzerine döküyoruz, iyice yayıyoruz. Yine kalan beşamel sosumuzu döküyoruz ve üzerine yayıyoruz. Son olarak üzerine rendelenmiş kaşar peyniri döküyoruz. Önceden ısıtılmış 200 dereceli fırında üzeri kızarana dek pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti. Bir 5-10 dakika dinlendikten sonra dilimleyip servis yapıyoruz. Lazanya tadında lahana yemeğimiz hazır. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.